Aa! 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 Yılan! Yılan! Ay yılan!
Ne oldu kız? Ne oldu?
Yılan var.
Ne yılan?
Ay yılan var.
Dur korkma, dur bir dakika.
Ay yılan var.
Nerede? Hani yılan nerede hani?
Bahçede yılan var orada.
Nerede?
Tohumları, çiçekleri dikiyordum orada.
Ne?
Orada Ozan orada.
Hani ısırdı mı kızım seni?
Hayır ısırmadı. Ay çok korktum ya orada.
Dur bir kork. Nerede? Bu çukurun içinde mi?
Evet.
Lan hani yılan mı lan yok kızım burada.
Geçildi oraya. Yok ay eve mi gitti acaba?
Ya saçmalama kızım. Bana bak.
Gidemez zaten buradan. Ozan çok fena. Orada yok mu?
Var var, yılan burada işte bak. Aha senin yılanın bu. <laughs>
Neden dalga geçiyorsun? Nasıl tutuyorsun elinde onu? Ya Ozan ya!
Ya kızım lan solucan lan bu. Gel buraya korkma gel. Yılan değil bu. Baksana bu kadar büyük yılan mı olur ya? Eğer sen buna yılan diyorsan <laughs> boğazdaki kayıkları da Titanic demen lazım. Gel buraya, ne kaçıyorsun hala korkuyorsun ya Allah Allah.
Yılan gibi duruyor. Tam gerek yok ya. Gerek yok.
Ne yok?
Gerek yok. Şu yaptığın şeylere gerek yok. Ya! Aa! Saçmalama.